Bakalım bu güncellemeyle neler değişti? Hangi karakterler bufflandı? Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Katılabilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz. Diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle Viper'dan başlayalım. Viper'ın artık zehir bulutu menzili artmış. iki yüzden dört yüze çıkmış. Ve bu arada Viper'a gelen en güzel e, yenilikse, buff'sa, Viper'ın perdesine veya zehir bulutuna girdiğinizde canınız elli can azalıyor. Yani bu baya baya etkili. Özellikle savunmada çok etkili olur. Bu arada asit, e, asit havuzu yani C skill'i kuşanma süresi bir nokta bir saniyeden sıfır nokta sekiz saniyeye düşmüş. Bu da çok güzel. Artık Viper öldüğünde perdesi iki saniye sonra kapanacak. Yoru'nun da Q'su yani kör skill'i bir nokta birden, yani eskiden bir nokta bir saniye kör olurken bir buçuk saniye yükselmiş. Bu da çok iyi. Çünkü Yoru pek tercih edilmiyordu rekabette. E skill'i de yirmi saniyeden otuz saniyeye çıkmış. Bu da bayağı iyi. Ve e, görünürlüğü yedi metreden dört metreye düşmüş. Bu da bayağı iyi olmuş. Bu arada X yani ultisi yedi kademeden altı kademeye düşmüş. Hemen Bucky'ye geçelim. Bucky valla çok kötü oldu. Ama öncesinde bir Killjoy'u anlatalım. Artık Killjoy'un e, C skill'ini yani sarmal bombaları oyun başlamadan önce yerden alabileceksiniz. Bu da bayağı iyi olmuş çünkü bazen yanlış atanlar oluyordu. Ben de bazen yanlış atıyordum. Hemen Bucky'ye geçelim abi. Artık Bucky bayağı bayağı kötü olmuş. Saçılma oranı azaltılmış. Aynı şekilde sağ tıkta da azaltılmış. sekiz metreye kadar saçılma başına hasar yirmi olmuş. sekiz on iki metre arası on iki hasar. on iki metreden sonraki saçılma başına hasar dokuz olmuş. Baya baya düşmüş. Bu arada oyuna yeni bir ses sistemi gelmiş. Bunu da açmak için, e, ses ayarlarından H R T F'yi açıp kapatma özelliği eklenmiş.
Artık daha güzel ses kasabileceğiz oyunda. Sesler daha net gelecek. Hemen e, oyuna geçelim. Viper'ı, Yoru'yu gösterelim size ve Killjoy'u. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Viper'ın önce bir perdesine gelen buff'ı gösterelim. Aç perdeyi. Ben şöyle şuraya geçeyim. Aç perdeyi. seksen bir canım var. Bakın girdim direkt. Baya baya azaldı yani elli azaldı. Şöyle içindeyken de baya hızlı düşüyor. Kaça kadar düşüyor? bire kadar düşüyor aynen. Önceden zaten böyleydi. Böyle etrafında bir morluk oluşmuş. Bu da yeni bir efekt. Tabi perdeden çıkınca canınız yükseliyor. Gel. Şuraya gel. Şorta gel. Ben şimdi buraya nasıl bir avantaj sağlayacak size onu göstereceğim. Perdeden çık çık. Şorta git. Şuraya gel. Gel. Gel, gel şimdi site'e doğru gel. Ben burada mesela duruyorum. Bakın iki vuruşla öldürdüm adamı. Evet, bu arada bu smoke'un içinde e, can düşme olayını gösterelim. Hemen şöyle bir smoke'a giriyorum, sızıyorum. Baya baya hızlı düşüyor. Perdeye göre biraz daha yavaş düşse de baya iyi. Aynı şekilde ben şuraya atıyorum. Atıyorum. Ben diyorum ki adamlar buradan gelecek. Açıyorum bunu. Sen kapat smoke'unu. Atıyorum şuraya bir tane şey. Direkt gördüğünüz gibi direkt adamı öldürüyor. Baya baya O P olmuş. Yani bunun haricinde bunun kuşanma süresi biraz daha hızlandı. Zaten söylemiştim en başta. Daha hızlı takıyor artık. Ultisinde herhangi bir değişiklik yok. Dediğim gibi E'sinde elli can düşüyor direkt. Bu şekildeydi. Hemen diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Yoru'nun kör skillini deneyeceğiz. Bakalım bir buçuk saniye kör olacak mı adam? Tam yemedi. Bir dakika. Adam bir buçuk saniye kör. Zaten en fazla kör olan bir iç, o da iki saniye. Bu da bir buçuk. Bu da yeterli seviyede bence. Hemen Killjoy'a geçelim. Evet, şimdi de sıra Killjoy'da. Killjoy'un bakalım yere attığımızda nasıl alıyoruz? F'ye basıp alıyoruz direkt. Hemen aynı şekilde atıyorum. Hemen ben bunun da denemesini yapayım. Göstereyim daha doğrusu size. Atıyorum, ben A tutuyorum. Geldim şuraya attım bir tane. Bir tane de ne yaptım? Şuraya attım. Mesela şunu dedim. Şuraya koyduğumu vazgeçtim. Buradan almak istiyorum. Direkt F'ye basıp alıyorum. Bu da bayağı güzel olmuş bence. Hemen Evet arkadaşlar, bu arada bu yeni gelen ses olayını, neydi adı? H R neydi? H R T F'yi buradan etkinleştirebiliyorsunuz. Etkinleştirdim ben. Size etkinleştirmeyi unutmayın diyelim ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.